Yok. Ben burada yaşıyorum Aksaray'da.
He, şu büyük İlyas Aksu.
He?
Şu büyük İlyas Aksu.
He, merhaba emmi.
Hoş geldin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, tanıyamadım. Hoş geldin.
Benim ismim Burak, soy ismim Kumoğlu. Ben keyfi olarak fotoğrafçılık yaparım.
He.
İlyas Aksu, Fransa'da yaşayan.
He.
Sen dedesi misin?
Dedesiyim.
Ha, tamam, o zaman seninle tanıştık.
<laughs> Gel.
Senin haber dur dur. Senin habersiz fotoğrafını çekecektim ben.
He.
Seni özlemiş torunun. Ben fotoğrafçıyım.
<laughs> Sağ ol.
Dedi ki ben de bir paylaşım yaptım.
Sağ ol. Sen de mi oradasın?
Yok, ben burada yaşıyorum. Ben bir paylaşım yapmıştım. Dedim ki varsa dedim aile büyüklerinden fotoğrafını çekmemi istediğim biri yazabilirsiniz bana dedim.
<laughs>
O da yazmış. Dedi ki Ihlara kasabasına yolunuz düşerse orada dedi dedem var dedi.
Ya.
Onun gidip fotoğrafını çeker misiniz dedi.
Evet. <laughs> Çek.
Ben de senin fotoğrafını çekmeye geldim.
Çek, sağ ol. Allah razı olsun.
Çekebilir miyim?
Çek iki
Dur, makinamızı alalım.
Gel bak hele. Şu kahveye gidelim, bir çay içelim, orada çek.
Çay içeyim sana.
Tam burada çekelim, oradan kahveye gidelim, çay içelim.
Hey.
Dur.
Tamam gel.
Bekle, makinamızı alalım, dur.
İle tabarsan.
Yusuf sen misin?
İşte oturalım.
Lan seni bekledik, geç kaldın, habersiz çekecektik dedemi. Neyse olsun. Emmi şöyle geçin de şöyle çekeyim.
Gel.
Yok yok.
Gel gel.
İkimizi mi çekecek?
İkimizi çeksin gel lan.
Geç geç, ikinizi de çekeriz ya. Geç amca. Gel gel şöyle yola gel gel.
Görmek. Gel lan Yusuf.
Ha tamam, orada dur.
Yusuf sen de gel.
Orada dur.
Ama güneş gel gidelim çay içelim.
Senin fotoğrafını habersiz çekecektik. Yusuf yardımcı olacaktı bize.
<laughs>
İşte Allah tesadüf
Gel. Ben de hısımıyım.
denk geldik. Senin isim ne amca?
Vedat.
Yusuf Vedat Vedat.
Vedat amca. Çok memnun oldum.
He.
Bakın.
Sen Aksaray'da mı kalın?
Ben Aksaray'dayım.
Aba. Açık mı?
Fotoğrafçısın.
He, ben fotoğrafçıyım.
İmar.
Böyle böyle keyfi olarak vakit buldukça gezerim. Fotoğrafım çok güzel çıktı.
Al Vedat.
Dur bir de tek çekeyim seni.
Çek.
Hiç.
Dur. Gel gel, aynı yerde dur, aynı yerde dur. İlyas amca. Getir elini öpeyim.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Gel bir de torununun yerine sana sarılayım. Olur mu? Hadi sarılalım gel.
<laughs>
<laughs> Çok memnun oldum.
Sen esas nerelisin sen?
Ben aslen Osmaniyeliyim. Ha, Adana Osmaniye ama Aksaray'da yaşıyorum ben.
Adana Osmaniye. Aksaray'da kalıyor.
Ha, burada yaşıyorum.
İyi, Allah razı olsun.
Osmaniye Veliye şimdi. Ben çok beğendim orayı.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Amin cümlemizden.
Ya Yusuf orada, Yusuf orada.
Yusuf o da senin şey mi?
Torun.
O da mı torun senin? He, o da torun.
Oradadır, o güçlü olanı.
Gel.
Gel, gel bir çay alayım.
Çok memnun oldum. Nerede? Yakın mı?
Yakın işte şu köşe.
Şu köşe mi?
Şu arabanın olduğu yer.
He.
Tamam, ben arabayla geliyorum o zaman oraya.
Gel hadi. Gel hadi.
Gel beraber gidelim istersen.
Gel Yusuf.
Yok yok yok.
Tamam. Siz devam edin, ben geliyorum.
Gel, gel. Çay ne mi? Gel la. Bak senin ayağına gelmiş lan.
Aleykümselam. Geliyorum ben amca, sen geç.
Selamun aleyküm.
Gel, gel otur. Gel otur, gel.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin, gel otur.
Nasılsın amca, iyi misin?
İyiyim Allah. Sağ ol. İyi, ne var, girip çıkıyor, yiyip içip yatıyor. Bir iyilik olmadığımız hanım vefat etti.
Allah'ım
O şeye, <laughs> sağ ol, Allah razı olsun.
başın sağ olsun. Mekanı cennet olsun inşallah.
Sağ ol. Çok hoşuma gittin. Çok güleç bir delikanlısın.
Eyvallah.
Nereye diyorsun?
Allah razı olsun.
E hadi gitsin öyleyse. Allah razı olsun senden. Gelmişsin.
Şimdi ben fotoğrafçılık yaparım, böyle köy köy gezerim vakit buldukça.
Çok sağ ol. Geldi. Maşallah iyi.
Şimdi ben paylaşım yapınca senin torun da görmüş. Beni de takip ediyormuş.
Ha.
Bana yazdı.
<laughs>
Ben de Helvatere tarafındaydım. Şu ara yoldan buraya geldim.
Baba şurada bu yoldan geldi, şurada bahçe vardı bizim şiş bahçe.
He.
Çocuklar hep orada.
He, bilmiyorum işte, tanısam giderdim.
Lavanta bahçesi var. <laughs>
İnşallah, inşallah bir gün geldiğimde de oraya gidelim.
Otun içerisinde oğlan orada, hanımı, çocuklar oradalar hep.
Ey,
Üç kızları, oğlu, bu oğlu olur, üç tane kızı var orada yanlarında. Hastanede okurlar, lisede ikisi, biri de Kayseri'de üniversitede okurlar.
torun ne zamandır Fransa'da senin?
Vallahi torun şöyle bir 15 çocukken gittiydi, 16 yaşındayken gittiydi.
15 sene oldu. 15 seneye geçti bak biliyor musun?
16 yaşındayken gitti. Kaç sene?
Geç 10-15 sene oldu.
15 sene oldu.
15 seneye geçti.
30 yaşını geçti ya.
Ya, 30'a girdi herhalde, girdi. Geçen sene 29 diyordu.
He.
Ne kahve mi içer, çay?
Ben de çay alayım. Yok, çay alayım, çay.
Ondan sonra buna bakardım, bu sene de hanım da ölünce biraz da yaşlandım. 83 yaşındayım ben.
83 yaşındasın.
1941 doğumluyum ben.
Maşallah.
Evet. Onun için dedim oğlum, kavam götürmüyorum dedim oğlana.
Maşallah.
Ben kalan günaha girmeyeyim. Belki fazla, belki noksan veririm. Baba benim işim var, kapat gitsin dedi. Kapattım ben de.
Boştu yani, şimdi emekliliği yaş.
Boş.
İyi, en güzel.
Geliyor.
Ne yapacağım bu 80
Burada işine dostuna çay içiyor. Oradan bazen oğlanın ya, alırlar giderler, gel burada yanımızda durur. Yukarı gider bahçeye yanlarına.
Ama dirisin 83'e göre, maşallahım var.
İyi, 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 iyi. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Maşallahım var. Allah'ım hayırlı uzun ömür versin inşallah.
Amin. Sağ ol.
Senin şimdi haberin yok. Şurada telefon var ya. Bu telefon senin videonu çekiyor. Şuradan senin torununa bir el sallasana.
<laughs>
Şuradan torununa bir el salla bak. Burada, bu video burada he, bu senin sabahtan beri videonu çekiyor bak.
Yapma la. Çekiyor iyi.
Bunu sen ben torununa göndereceğim.
Konuşma ya.
Bir el salla torununa.
İnşallah sallıyor mu?
<laughs> Buradan Fransa'ya selamlar gönderelim şöyle.
<laughs> Sallıyor.
Ben müsaadeni istiyorum.
Az, bu sefer Allah'tan
Senin torun bizi buluşturdu. Vesile oldu ama ben seni ziyarete tekrardan geleceğim.
<laughs>
Gel gel bak.
gel, gel beklerim hadi. Sen gel,
Uğruna gelin
Seni
gel, gel, gel.
gene.
Uğur abiyle şey yaptık zaten.
Tamam, gel şöyle bir yaz içinde gezeriz hadi.
Gel elini öpeyim.
Orada size pilav pişiririz.
Sor, sor, sor.
Çok memnun oldum.
Ben de memnunum.
Var mı bir isteğin, bir arzun?
Sor. İsterim canı sağlığı.
Sağ olasın.
Hadi.
Emmi görüşürüz.
Haydi güle güle. Haydi. Sağ ol.
İnşallah otogara ne bir şey.
İnşallah bir gün vakitli geleceğim.
<laughs>
Bak bu videoyu alıyor.
Biz gezeriz.
Bir el sallayın şuraya.
Hadi, hadi güle güle.
Hadi kurt düşen. Haydi.
Haydi Allah'a emanet.
Haydi güle güle.
Haydi görüşürüz. Hadi dikkat edin.